Merhaba arkadaşlar. Dün sizlere zürafa çekimini öğretmiştim. Evet, zürafa çekimimiz. Bugün de kara dişi modelini yapacağız. Kara dişi nasıl yapılır onu öğreteceğim. Yalnız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdilik önce ipimizi parmağımızın üst altına koyuyoruz. Elimizde sıkıca tutuyoruz. Zürafamızın içinden geçiriyoruz. Sağa atıyoruz. İkilisi de soldan sağdan sola doğru atıyoruz. Bunu sabitliyoruz. Sabitledikten sonra diğer zürafamıza geçip sağdan sola, sağdan sola çeviriyoruz. Bu şekilde bir zürafa oluşturuyoruz. Zürafamızı oluşturduktan sonra tekrar o zürafamızın içine batıp tekli ipi üste alıyoruz. Tekrar bu ipimizi doluyoruz. Ve ipimizi sabitliyoruz. Bu biraz büyük oldu. Siz biraz daha küçük yapmaya çalışın. Vazgeçmeyin. Vazgeçerseniz yapamazsınız. Tekrar zürafamızı içine batıyoruz ve tekrar doluyoruz başını. Ve bunu da böyle böyle bu şekilde sabitliyoruz. Dur. Tekrar kardeşimize devam ediyoruz. Zürafa yapıyoruz. Şöyle bir sabitliyoruz. Tekrar zürafamızın tekrar dönüp içine batıyoruz. Tekli ip üste gelecek şekilde çiftli ipimizi tekrar başını dolayarak çekiyoruz. Böyle çekip sabitliyoruz ve diğer yere geçiyoruz. Zürafaya tekrar batıyoruz ve tekli ipimizi üstüne doluyoruz. Çiftli ipimizi sağımızdan solumuza doğru çeviriyoruz. İkinci kardeşimizi de yaptık bu şekilde. Bu şekilde kardeşini yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar sabitliyoruz. Elimizi tutuyoruz sabitlerken. Çünkü şurası açılır. Kumaşımızın herhangi yazma ipimiz neyse, ne kullanıyorsak orada. Tekrar zürafamızın içine batıp bu ipi önden, diğer ipi, çiftli ipimizi arkadan öne doğru atıyoruz. Kardeşimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kardeşini işliyoruz. Üstüne de size model olarak atacağım. Yalnız abone olup beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz de çok üzülürüm. Tekrar teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.